Girdap'tan yere indikten sonra 10 saniye içinde hasar ver görevini yapıyoruz. İnmemiz gereken yer burası. Girdaba girmeden önce hemen girdabın yanında bir ev var. Oradan silah almanızı öneririm. Evet, silahlarımızı aldık. Şimdi girdaba doğru yöneliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi girdap. Zaten genelde etrafta insanlar olduğu için hani 10 saniye içinde bulmamız pek de zor değil. Şöyle gördüm insanları, hemen yanlarına gidiyorum. Böyle bir tane dokundurdum adama. Görevimiz tamam. Görev bu kadar basit. Kendinize iyi bakın.